Geçtiğimiz günlerde Şehitkamil Belediyesi Nisan ayı meclis toplantısına katılmayan Umut Yılmaz, bu kez de Gaziantep Büyükşehir Belediye Meclisi'nde yoktu. Meclis üyeleri ve kamuoyu Yılmaz'ın neden meclislere katılmadığını merak ediyor.
Var. Halil Uğur 48, Sait Şahin 48, Orhan Yılmaz 47, Hasan Şencan 47, İbrahim Halil Arslan 45. 5 bir yıl boyunca görev alacak olan 5 encümen üyemiz Büyükşehir Belediyesi'nde hayırlı olsun. Evet, ikinci gündem maddemize geçiyorum. Plan Bütçe Komisyonu için verilen önergeyi okuyorum.
5216 sayılı Büyükşehir Belediyesi Kanunu'nun 15. maddesine göre bir yıl süreyle görev yapmak üzere Plan ve Bütçe Komisyonu'nun 9 kişiden oluşmasını ve aşağıda isimleri yazılı meclis üyelerini öneriyoruz. 1 Hakan Aslansoy, 2 Sait Şahin, 3 Mustafa Durmuş, 4 Mehmet Açıkgöz, 5 Nizamettin Özseven, 6 Yakup Aslan, 7 Yılmaz Güler, 8 Salim Uğur, 9 Atilla Sarıkaya. Önerenler Mehmet Özçelik, Abbas Coşkun, Mehmet Ataş.
Abbas Coşkun. Evet, önerge oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Üçüncü gündem maddemiz İmar ve Bayındırlık Komisyonu için verilen önergeyi okuyorum.
Başkanım, bu madde konuşurken size bir evladımızdan bahsedeceğim. Olimpiyatlara hazırlanan, ulusal ve uluslararası müsabakalarda madalya alan, hatta geçen hafta Sırbistan'da düzenlenen artistik jimnastik müsabakasında madalya ile dönen bu şehrin evladı. Lise öğrencisi Umut Örs'ten bahsedeceğim. Eminim bu çocuktan kimsenin haberi yoktur. Umut çocuk yaşta jimnastik sporuna gönül veren, Gaziantep'te ailesi tarafından desteklenen, bin bir zorlukla kendini geliştiren bir yavrumuz.
Jimnastik sporunu yapacak yer olmadığı için çeşitli yerde merdiven altı salonlarda çalışmış. Bu şehire gelen Spor Bakanlığı'nca bağlı antrenörler çalışırken imkansızlıktan dolayı antrenörler tayin istemiş gitmiş. En son idealist bir hocaya denk gelmiş. Umut imkansızlıklar içinde hocasıyla çok çalışmış. Ulusal müsabakalarda madalyalar alıp öne çıkmaya başlamış. Daha sonra salonlarını su basmış. Su basınca aletleri başka yerlere taşımışlar. Dönemin valisine de bilgi verilmiş. Daha neler var neler. Kısaca bahsettik. Günün sonunda imkansızlıktan çocuğumuz Bolu'ya gidiyor. Ve şu an hem orada liseye gidiyor hem olimpiyat hazırlama sporu olarak hayatına devam ediyor. Şimdi sorayım. Umut gibi binlerce çocuğumuz var başkanım bu şehirde. Başarıyı ödüllendirmek en kolayı. Başarıyı yolunda bizler ne yaptık? Bu şehirde siyaset yapan biri olarak ailesiyle konuştum Sayın Başkan. Gerçekten utandım. Bu çocuğumuz şimdi Bolu'da ailesinden uzak, başarıdan başarıya koşuyor. Arkadaşlar 2 milyonluk şehir nere, 300 binlik Bolu şehri nere? Bolu şehrinde artistik jimnastik sporda bizden kat kat ilerideymiş. Artık gerçeklere bir dönelim Sayın Başkan. Bu şehrin memurunu, öğrencisini, sporcusunu şehirde barındıramıyoruz. Nice umutlar var bu şehirde. Hepsi pırlanta gibi ama fırsat eşitliği sağlanmadığı sürece koltuklarda oturmanın hiçbir anlamı yok. Ben buradan Umut ve Umut gibi gençlerimizden özür diliyorum. Sesinizi duymadık, sizi çaresiz bıraktık. Siz de gerçeklere dönüp bugün milat olsun, Umutlara fırsat eşitliği sağlamak için, profesyonel sporcuya yetiştirmek için bir an önce projelerinizi bir gözden geçirin Sayın Başkanım.
Evet Hasan Bey. Ben öncelikle bilgilendirmeniz için teşekkür ediyorum. Ama eleştirisel yaklaşımınızı da kabul etmediğimi söylemek istiyorum. Şimdi Gazişehir'e baktığımızda Gazişehir, Umut bizim için çok önemli. Umut Örs gibi tüm kardeşlerimize biz her türlü desteği veririz, vermeye hazırız. Ama Gaziantep'e baktığımızda 10 yıl önce bu şehirde bir tane kapalı spor salonu, bir tane yüzme salonu varken spora verilen destek, futbolda sadece Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu futbol sahaları, tüm salon sporlarına Büyükşehir Belediyesi'nin kazandırmış olduğu tesisler sayesinde verilen destek. Yine bu salonlardan sadece Büyükşehir Belediye Spor Kulübü'nden yüzlerce ulusal ve uluslararası alınan madalyalara baktığımızda, yine denizi olmayan şehirden ulusal ve uluslararası ödül almış, olimpiyat şampiyonu olmuş yüzme Öğrencilerimize, sporcularımıza baktığımızda bu eleştirinizi açıkçası ben kesinlikle haksız buluyor ve kabul etmiyorum. Gaziantep'te sporun gelinen noktasına baktığımızda tüm branşlar, sadece eskisi gibi futbol değil, bugün basketbolda, bugün voleybolda, bugün salon sporlarında Büyükşehir Belediyesi olarak her zaman her türlü desteği Büyükşehir Belediye Başkanımızın da talimatlarıyla veriyoruz. Kaldı ki yine hem Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzle hem Milli Eğitim Müdürlüğümüzle imzalanmış olan protokolle tüm şehirde, okullarda yetenek taramasını yaparak henüz daha ilkokul ve ortaokuldaki çocukları uzmanlar sayesinde yeteneklerine göre ayırt ederek onlara da fırsatlar veriyoruz ve vermeye de devam ediyoruz, edeceğiz. Burada Umut'la ilgili süreci beraber bakalım. Umut kardeşimizle ilgili ne eksik varsa biz başarıyı ödüllendiriyoruz. Başarılı olmak isteyen sadece Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin spor kulübü değil, tüm kulüplerden bize gelen destekleri, bakın ulaşımla ilgili destek geliyor, veriyoruz. İçimizde spordan ilgilenen, spor kulüplerinde görev olan arkadaşlarımız var. Onlara ulaşımla ilgili destek, maddi destek, yine erzakla ilgili her türlü desteği her zaman veriyoruz. Spor Daire Başkanlığımız bunun öncülüğünü yapıyor.
Umut niye gitti başkanım?
Umut'la ilgili varsa orada yapmamız gereken bir husus, biz kendisiyle de ailesiyle de görüşürüz. Bize gelen talep var mı? Onu da değerlendiririz. Biz ona da destek veririz. Biz arzu ediyoruz ki gençlerimiz Gaziantep'i en iyi şekilde temsil etsinler. Hem ulusalda hem uluslararasında ödüller alsınlar. Olimpiyatlarda Gaziantep'ten yarışmacılar çıksın. Bunun için destek veriyoruz, gayret ediyoruz. Etmeye de devam edeceğiz. Umut Örs'le ilgili olarak da birlikte ne yapmamız gerekiyorsa belediye başkanımızla, buradaki meclis üyelerimizle ilgili onu da yapalım inşallah. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Olmak üzere bileşimi kapatıyorum. Gündem dışı söz almak isteyen Mehmet Kaya Başkanım buyurun.
Gündem dışı sözü istiyorum.
Bizim Yavuzeli imar değişikliği revize alanı da gündeme alınacak. Daha Yavuzeli alın, Yavuzeli.
Başkanım, o günler beraber bildiğiniz üzere cumartesi sizle beraber tüm yetkililerle, buradaki kurumdaki arkadaşlarımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fatma Şahin'le beraber sizinle, sizin imardaki arkadaşlarla alanları gezdik. Onlarla ilgili çalışmalar başlattık. Çalışmalar tamamlayınca inşallah hepsini gündem alacağız.
Başkanım ya bu Yavuzeli girişinde revize alanı imar değişikliği.
Oradaki çalışmalar da hepsini tamamlayacağız Sayın Başkanım.
Tamam, bekliyor orada.
İnşallah yok tamamlarız, onu da alırız gündeme baş üstüne.
Evet.
Evet Sayın Sucu buyurun.
Milletin iradesi, milletin adayı, demokrasi için yeniden başlıyoruz. Türkiye 2024 seçimlerinde büyük bir demokrasi sınavından geçmiştir. Milletimiz sandıkta değişim ve umudu seçmiş, Cumhuriyet Halk Partisi'ni Türkiye'nin birinci partisi yapmıştır. Cumhuriyet Halk Partisi artık yalnızca bir muhalefet partisi değil, demokrasinin taşıyıcısı, halkın çoğunluğun temsilcisidir. Bir avuç azınlığın 86 milyon refahı için çalışan bir devlet için mücadele ediyoruz.
Meclisi işlerinden silen, yargı tahakkümünün altına alan, belediyelere kayyum atayan bu tek adam rejimine karşı halkın cumhuriyetini yeniden inşa edeceğiz. Biz Mustafa Kemal'in egemenlik kayıtsız şartsız milletindir sözünü rehber edindik. Bu yüklemden asla sapmayacağız. Bu topraklarda cumhuriyet, saltanata karşı zafer, halkın zaferidir. Bugün de bizler geçmişin karanlık saltanat ve vesayet anlayışına karşı halkla birlikte yeni, aydınlık bir gelecek inşa ediyoruz. Türkiye'nin geleceği, gençlerin özgürce düşünebildiği, kadınların eşit olduğu, emekçinin hak ettiği, payı aldığı, doğanın korunduğu bir gelecek olacaktır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak Türkiye'de yalnızca bir aday belirlemedik. Demokrasiye adeta ve halk iradesine dayanan yeni bir siyasi anlayışın temelini attık. Partimizin tarihinde ilk kez Cumhurbaşkanı adayı olacağına birkaç kişi değil, doğrudan halkımız, üyelerimiz karar verdi. Bu büyük adım atarken Türkiye'nin geleceği saraylarda değil, halkın sandığında yazılır dedik. Bugün Türkiye adalet ve değişimin sembolü olan bir lideri sahiplenmiştir. Sayın Ekrem İmamoğlu sadece İstanbul'un değil, milletin iradesiyle Türkiye'nin adayıdır. Önümüzdeki süreçte Türkiye'yi halkçı, demokrat ve liyakatli kadrolarla yöneteceğiz. Bu kadroların lideri milletin gönlünde yer almış bir halk adamıdır. Ön seçim süreci milletimizin demokrasiye olan bağlılığının en güçlü göstergesi olmuştur. 1 milyon 650 bin üyemizle birlikte 15,5 milyon kişi ve dayanışma sandıklarımıza sel olup aktılar. Milyonların gönlünde taht kuran Ekrem İmamoğlu artık sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin değil, Türkiye'nin adayıdır. Bu irade masa başında değil, sandıkta kuruldu. Bu halkın emanetidir. İktidar halktan aldığı meşruiyeti yitirmiştir. Bugün Türkiye bir geçiş dönemindedir. Seçim sandığı gecikmeden milletin önüne gelmelidir. Bunun için milyonlarca imza ile erken seçim çağrısı yapmışızdır. Halkın iradesine sahip çıkıyoruz. Rukiana Trabzon'un attığı Türkiye'nin değişim isteğinin sembolüdür. Sivil darbelerle yargı sopasına, tek adam rejimine karşı şimdi hep birlikte yürüyoruz. Biz kazanacağız. Çünkü haklıyız. Biz kazanacağız. Çünkü biz halkız. Ekrem İmamoğlu Türkiye'nin adayıdır. Bu mücadele de milletin mücadelesidir. Şimdi Türkiye için yeniden başlıyoruz.
Başkanım.
Sayın Sucu, tamam mı? Benim sorum. Birincisi burası Gaziantep Büyükşehir Belediye Meclisi.
Bak cep telefonuna bakıyor, kaydı iyi çıkmış mı diye onu paylaşacak herhalde.
Tabii başkanım. Çektirin başkanım, siz paylaşın.
Sağ olun, ben de paylaşayım.
Çektirin siz paylaşın.
Başkanım, gündem dışıları kapatıyorsunuz canlı yayında. Halil Başkanım, Halil Başkanım, gündem dışılar canlı yayında kesiliyor.
İkincisi
Şu an vatandaş yazıyor. Bilginiz olsun.
olabilir, biz meclisi canlı veriyoruz. Gündem dışı burada saatlerce tartışabiliriz.
Meclis bitmedi başkanım.
Meclisi kapattım, meclisi kapattım Hasan Şencan.
Bir daha kapattırmayalım o zaman.
Yo, ben kapatırım. Meclis gündem maddeleri bittikten sonra kapatırım. Meclis gündem maddeleri bittikten sonra tartışacağımız, istişare edeceğim.
Başkanım, kapatsanız da engellemek şansımız yok başkanım.
Kapatsanız da sorun yok. Halk her şeyi görüyor.
Evet.
Halk yapılanları görüyor.
Çok şükür.
Halk tek adam rejimini de görüyor.
Evet.
Halk tüm yaşananları içtenlikle görüyor.
Evet. Evet. Evet.
Halk lider olarak Türkiye'de, dünyada kimin lider olduğunu, nasıl olduğunu görüyor. Bunu bırakalım. Yargı, adalet süreci takip edelim.
Tek adam rejimini de görüyor.
Hep beraber sonucunun ne olduğunu görüyoruz, göreceğiz hep birlikte inşallah. Tüm dünya Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğini de görüyor. Ülkeyi nasıl yönettiğini de görüyor.
Evet, meydanda Türkiye'nin aynen.
Ülkenin nereden nereye getirdiğini de görüyor. Tüm dünya bunu kabul ediyor. Halk kabul ediyor. Her şeyin kararını halk verecek.
Biz kabul etmiyoruz.
Bir tek CHP kabul etmiyor. Zaten CHP'nin de bugüne kadar kabul ettiği bir şey yok ve ettiğini de etmesini de beklemiyoruz.
Yanlış yönetimi kabul etmiyoruz. Yanlış yönetimi kabul etmiyoruz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Başkanım, başkanım gündem dışı üstü.
Hepimize lazım olacak. Adalet herkes için.
Başkanım, gelecek mecliste soracağım sana.